Evet, herkese merhaba. Tesla Model Y Long Range bu sefer testle ilgili test sürüşümüz başlıyor. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar vites olayı şunu anlatayım. Bakın böyle geri alıyorsunuz. Çok basit. Manevra yapıp geri alıyor. Şöyle ileri alıyorsunuz. Yani şurada kol vardı eskiden. Kolla ileri geri yapıyorduk. Gördüğünüz gibi. Tekrar göstereyim. Bakın geri aldınız. Geri manevra yapıyorsunuz. İleri. Tabii bu arada direksiyon ayarı da var. Bu şu anda kullandığım direksiyon çok sert. Direksiyonu da yumuşatabiliyorsunuz. Sertleştirebiliyorsunuz. Şu an sert ayarda. Bir kere şu görüntüyü görüyor musunuz? Bakın her şey çok net. Yani şu anda park yanaşması yapıyorum bakın. Yani artık teknoloji o kadar çok ilerliyor ki çocuk oyuncağı gibi. Yani araba sürmesini bilmeyen bile çok rahatlıkla kullanır. Şu an kırmızılaştı bakın. Kırmızılaştı. Daha gelme diyor artık. Park etme diyor. Cismim var diyor, yaklaşma diyor. O da ona çarptı. Neyse bir şey olmadı. Ekranla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Vitesi anlattım. Parkı nasıl alıyoruz? Şuraya baksın. Bakın parkı aldım. Gördünüz mü? Şu anda araç parkta. Pedalı çektim. Kartımı alıyorum. Dışarı çıkıyorum. Herkese merhaba. Tesla Model Y Long Range uzun menzil 4 çeker testini yapacağız sizlerle beraber. Araçla ilgili hissiyatı anlatacağım. Bir kere araç müthiş. Yani direkt konuya gireceğim. Yani ivmelenmesi, hızlanması müthiş. Yani çok fazla kelime bulamıyorum. Şu an İstanbul'da test sürüşünü yapmaktayım. Yani trafik olmasa otobanda sürecek bir araba. Yani gaza dokunduğunuzda 70, 80, 90, 100 hemen o ivmelenmeyi, o hızı hissediyorsunuz.
Bir kere şu gaz pedal olayını anlatayım. Gaz pedal, gazı çektiğinizde o rejeneratif fren direkt başlıyor zaten. Hem şarj ediyor hem de fren yapmış oluyor. Tek pedalla çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir araba. Yeni model Tesla'da zaten bir önceki videomda iç detaylarını anlatmıştım. Bu sadece yolda test sürüşü deneyimimizi aktaracağım. Araç bir kere bir önceki videoda da anlattığım gibi çevre kontrolünüz çok iyi. Yani araca çok hızlı adapte oluyorsunuz. Yani çevre kontrolü benim için çok önemli. Dış dikiz aynalar, iç dikiz aynası, sağını, solunuzu, önünüzü çok rahatlıkla görüyorsunuz. Yani elektrikli otomobil kısmına da girecek olursak elektrikli otomobil alınabilir mi? Alınır mı? Yani illa elektrikli otomobil alacaksanız bence alınabilecek en iyi elektrikli otomobil Tesla Model Y bence. Yani yorumlar kısmına zaten sorarsınız. Ben de cevaplıyorum. Elektrikli otomobil alacaksanız bence Tesla bu işi çözmüş. Yani çok hızlı şarj olma özelliği, çok uzun yol yapabileceğiniz.
Burada bir tepkimeye görelim.
Dur, şöyle bir şey yapacağız. Az önce hızlı bir fren yaptım. Yani ivmelenmesi çok harika. Müthiş. Yani Tesla bu aracı yapmış ama şehir içi için değil bence, şehir dışı için. Uzun yol yapabileceğiniz harika bir otomobil. Gördünüz mü? Bir anda 100. Tabii İstanbul gaza dokunuyorum sadece arkadaşlar. Gaza dokunuyorum ve direkt yapıştırıyor. Evet, toparlayacak olursak bir yol testiydi. Test sürüşü videosuydu bu arkadaşlar. Bence elektrikli otomobil alacaksanız Tesla. Gelin, görün, test edin. Bu arada test noktasında söyleyeyim. İstanbul'da Ümraniye'de meydanda randevu alıp test sürüşü yapabiliyorsunuz.
Dediğim gibi araçla ilgili arkadaşlar iç donanımı, kullandığı malzeme detayları ile ilgili bir önceki videomdan bu detayları izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Tesla'nın içinden herkese selamlar. Çok kısa bir ses videosu. Ses kalitesi mükemmel çünkü bakın.
Bilmezler derdinden. Bakınca yüzüne güldüğünden.
Müthiş yani ses, özel bir ses efekti var sanki. Sesini ben çok beğendim.